Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 4+1 dairemizin sigorta panosunu toplayacağız. Öncelikle zayıf akım sol taraf, kuvvetli akım sağ taraf olarak güzel bir pano sipariş etmiş ve yerine montajını yapmıştım. Şimdi kablolarımızı da çekmiştik. Şu anda sigorta toplama, pano toplama aşamasına geçtik. Öncelikle kablolarımızı tek tek bir kere ayıralım. Temizliklerini yapalım. Ve daha sonra uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Öncelikle dikkat etmemiz gereken kabloları, renkleri, faz renklerine, nötr ve topraklama renklerine uygun olarak kablolarımızı çekersek pano montajında o kadar kolay ve rahatlıkla montaj yapabilirsiniz ki zaten şimdi videoda görsel olarak da zaten izliyorsunuz. Kabloları birbirinden ayırırken sarılar topraklama hattımız, maviler nötr hattımız, kahverengi ve arada siyahlar kullanmışız. Kahverengi ve siyahlar da fazlarımız arkadaşlar. Evet dostlarım, sağ tarafı sigortaların olduğu kuvvetli akım kısmı yapacağım. Sol tarafı zayıf akım. Her odadan cat 6 çekmiştim buraya. Bir de fiber gelecek aşağıdan. Buraya bir de priz koyacağız. Nötr ve topraklama baralarımı da bu tarafta bitirip burayı komple sigorta yapacağım. Hadi başlayalım. Kabloları temizledik. Yalnız kamera açımı merdivene sabitledim kameramı. Gördüğünüz gibi kabloların hepsi burada. Şöyle duvara astım. Şu merdiveni biraz daha geri çeksem sıkıntı olur mu? Şu kamera açısını bir ayarlayayım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi masa başından değil sahadan görüntüler aktarıyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle sol tarafta topraklama ve nötr baralarımı ayrı ayrı, ayrı ayrı bara şeklinde sol tarafa vidaladım. Çünkü sağ tarafı tamamen sigortalarla donatacağım orayı. Kaçak akım ve sigortalarını koyacağım. Önce topraklamaları bir çekelim abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi sarı yeşilleri çekiyorum. Bunlar topraklama hatlarımız. Renklere uyduğumuz için ne yapıyoruz? Direkt sarı yeşilleri çekiyoruz abi. O yüzden sizlere tavsiyem, bu işi profesyonel şekilde yapanlar tabii ki biliyorlar bunu da, yeni öğrenen veya işte ya çekiyoruz işte ha ne rengi fark eder demeyin arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay olacak. Uğraştırmayacak. Sarı yeşilleri çektiğimiz anda benim topraklamalarla işim bitti. Bu kablo nereden geliyor? Şu kablo nötr mü? Faz mı? Bu gibi problemlerle karşılaşmamak için ne yapıyoruz? Direkt bakın ayırdık sarı yeşil nötrleri, topraklamaları. Hepsini güzel düzledim. Ölçülerini Boylarını kısalttık kabloların. Şimdi bunların hepsini sol tarafa taşıyacağım arkadaşlar. Panonun geçiş noktası var üstte, sol üstte. Oradan hepsini sol tarafa tek tek taşıyacağım arkadaşlar. Pano ölçülerini şöyle söyleyeyim. Soldan sağa 65, yukarıdan aşağıya 65 santim. Bu panoyu özel yaptırdım. Yani bu daireye özel yaptırdım. Dairemiz büyük, geniş. Odalarımız büyük ve geniş. O yüzden bütün odalara hem priz hattını ayrı çektim, hem de lamba linyelerini ayrı çektim. Mutfakta çok fazla linye çektim. Ocağı, fırını, buzdolaplarını hep ayrı ayrı çektim. Tezgah üstleri, aydınlatmaları hep ayrı çektim. Bayağı bir emek verdim dostlarım. Tabi bunu size karşılayacak müteahhit de lazım. Yani bu kadar kablo çekmenizi maliyetini karşılayacak müteahhit de lazım. Çoğu müteahhit gerek yok buna diyor. İşi bilen elektrikçi ustalarımız ne kadar da tavsiyede bulunsa sonuçta maliyete bakıyorlar. Ama işi bilen müteahhitler de bu teklifinizi, bu ricanızı kabul ediyor. Elektrik projesinde diyebilirsiniz ya yok mu bunun bir şartnamesi? Var arkadaşlar. Uymayan uymuyor. Yani uymayan uymuyor. Veya evinize bakın. 3+1, 2+1 bir evinize bakın. Kaç sigortayla beslenmiş? Kaç sigortayla beslenmesi gerekiyormuş? Kaç sigorta konulmuş? Ve ev fiyatlarına baktığınız zaman, değil mi? Bugünün şartlarında en kötü ev 3 milyon 4 milyon olmuş. Yani 3 milyon 4 milyon 5 milyon fiyatlara bakıyorsunuz. Yapılan sigorta sayısı, dairenin içinde konulan sigorta sayısı 6 tane, 8 tane, bilemediniz 9 tane. <laughs> Hani bunun üstünde çok nadir yani. Bunu elektrikçi mi yapıyor? Yok abi. Elektrikçi söylüyor. İşi bilen elektrikçi bakın. İşi bilen elektrikçi söylüyor. Yani bu kadar az olmaz diyor ama dinlerse dinliyor müteahhit, dinlemezse yapacak bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi şimdi nötrlerini de sol tarafa aktardım. Ve nötrleri de maviler. Şu an parlama yapıyor saç. Kamera biraz karanlık çıkıyor video. Parlama yapmasın diye eldivenimi koyuyorum ama gördüğünüz gibi bütün mavileri topladım. Güzel klipsle getirdik. Hepsini görseli de güzel olacak şekilde sırayla yüksüklerini çakıp nötr klemensine giriyorum arkadaşlar.
Evet dostlarım, bunları yukarıya şuraya elimi koyayım, yansıma yapıyor, karanlık oluyor. <clears throat> Aşağısı nötrler, yukarısı topraklamalar. Güzelce sigortaları dizeceğim. Izgarayı da taktım dostlarım. Evet, şuradan vidalarını attık. Modül modül bu pano. Bu panonun güzelliği modül modül olması. En son göreceğiz zaten. Evet dostlarım, şimdi fazlara sıra geldi. Aydınlatma linyelerini ayırıyorum öncelikle. Bu aydınlatma linyelerini en altta sol tarafta bir grup yapacağım. Sigorta grubu. Onları yan yana bırakacağım aydınlatma linyelerini. Priz linyelerini üst katlara dizeceğim. Evet, öncelikle aydınlatma linyelerini ayıralım ve güzelce klipslerini yapalım. İzlemeye devam edelim. Evet, panonun içerisinde ne kadar düzenli olursak, bu zaman kaybı gibi görünüyor aslında. Ama o kadar leziz iş çıkar ortaya. Görseli o kadar kıymetli bir iş çıkar ve sizden sonrakilere ne olur? Güzel bir hazırlık olur. 3 sene sonra, 4 sene sonra bir sigortada arıza olduğunda veya bir linyede arıza olduğunda, inşallah olmaz, olursa panoyu açtığınızda güzel, nizami bir şekilde tertemiz bir pano çıkar karşınıza. Ve panonun tamamını kullanacağım için bu düzenli ve özenli çalışmayı mutlaka yapmamız gerekiyor. Bir de mesleki hastalık, yani disiplin olması gerekiyor meslekte. Bu da bizde zamanla oluştu arkadaşlar. Kıymetli bir iş yaptığınızın farkına varmalısınız. Her ne kadar da piyasada müteahhitler, işverenler %80'i kıymetini bilmese de, anlamasa da veya insanlar bir daire alırken elektrik tesisatının kıymetini bilmese de, farkına varmasa da biz işimizi hakkıyla yapmakla görevliyiz arkadaşlar. Hakkıyla yapmamız gerekiyor. Hakkını da almamız gerekiyor paramızı. Layıkıyla alıp layıkıyla yapmamız gerekiyor. O yüzden görmüş olduğunuz gibi panomuzun içinde ne kadar özenli, ne kadar düzenli çalışırsak işin sonunda o kadar güzel bir iş çıkacak, kaliteli iş çıkacak ve uzun ömürlü, gerçekten uzun ömürlü bir iş çıkacak dostlarım. Evet, şimdi faz linyelerini ayırıyorum, düzlüyorum kabloları, ip gibi olacak. Onları da klipsleyip panonun içerisinde mümkün mertebe yer açacağız arkadaşlar.
Evet dostlarım, ilk kaçak akım rölemizi taktık. Trifaze bir kaçak akım rölesi kullanıyoruz. Burada projesine uygun 40 amper. Tabi bunu projeye uygun olarak takıyorsunuz. Kafanıza göre kesinlikle takamazsınız. Zaten panoda 40 amper 300 miliamper ise yukarıda da 40 amper 30 miliamperdir. Evet, gördüğünüz gibi faz baralarını kesiyorum. Kaçak akımın ilk bacağından faz dağılımını yaptım. Üsttekiler ayrı bir faz, aydınlatma linyeleri ayrı bir faz. Vidalarını sıkalım güzelce, gevşek kalmasın. Faz baralarını tutturmuş olduk böylelikle. Evet. Kabloları girmeye hazırız şu anda. Bütün faz baralarını taktık. Atlamalar otomatikmen faz barası sayesinde yapılmış oldu, değil mi? Evet, şimdi priz linyelerini yine kabloları gizleyip ileride kablo uçlarında oluşan yanık olur, kısalma olur. O yüzden biraz fazlalıklarını sigortalarımızın altına doğru saklayarak kablo uçlarımızı fazla fazla bırakacağız. Ama buna da bir görsel şölen gerekiyor. Bunu da görsel olarak göze hitap edecek arkadaşlar. Yüksüklerini çakıyorum ve daha sonra sigortaların altlarından gördüğünüz gibi tek tek giriyorum. Devam edelim.
Videoyu 15 dakikaya, 16 dakikaya sığdırmaya çalıştım. Yani çok atlaya atlaya gitmek istemedim. Hani yapım aşamalarını da görün istedim. Bu pano tam ne zaman bitti onu da söyleyeyim. Yani ne zaman başladım, ne zaman bitti. Sabah 8, bu panonun yapımına sabah 8 mesaide başladık arkadaşlar. Akşam paydosunda yaklaşık 4 gibi falan bitti dostlarım. Tam bir günümü aldı bu pano. Her dairede bu kadar uğraşıyoruz, evet. Diğer arkadaşlar kasa yerlerini açıp son kablolara bakıp kontrol ederken ben de ne yapıyorum? Hazır malzememiz de gelmişken pano için dizayn ediyoruz. Şu anda üst kat bitti. Evet, aydınlatmalarımızı alt katta sigortalarımızı koyduk ve çıkışlarını yaptık. Orta katımız hazır, üst katımız da hazır. En solda bir boşluk var. Bir sigorta fazla gibi. Ona da pano içine priz koyacağım. Onun hattı. Evet, gördüğünüz gibi ana kolon hattını da girdik kaçak akım rölemize. Şimdi kaçak akım rölemizden çıkışları yapacağız. Modem buraya gelecek. Şu ışığı engelleyelim de. Modem tam olarak buraya gelecek dostlarım. Her odaya bir tane cat6 çektik. Modemin arkasından her odaya bir tane router koyup çoğaltabiliriz internetimizi veya televizyonumuzu direkt bağlayabiliriz. Burada bir tane modem için yine bir tane enerji hattı bıraktım. Topraklamalarımız burada. Nötrlerimiz sırasıyla burada. Evet, pano macerası bu şekilde. Şimdi burası nasıl bir daire? Bakalım. Evet, bittiği zaman daha güzel olacak tabii. Kodlayacağız. Şu deliği kapatacağız. Yani öyle hemen bitmiyor. Test edeceğiz. O yüzden daha var. Evet, şöyle bir daireyi gezelim. Burası salon. Buraya lamba linyeleri ve priz linyeleri olmak üzere ayrı ayrı linyeler çekmiştim. Burası mutfak arkadaşlar. Burası bulaşık makinesinin olduğu duvar. Ayrı bir linye. Burası tezgah üstü ve ocakların olduğu duvar. Ankastra bu tarafta. Anahtar prizleri yine ayrı çektim. Burası yine tezgah üstü buzdolabı. Burası fırının olduğu duvar dostlarım. Ayrı bir linyesi var. Toplamda 6 tane linye var. Sadece mutfakta. Koridora ayrı bir linye. Devam ediyoruz. Yine vavyen koridora ayrı bir linye. Aydınlatma linyesi. Burası bir oda. Buraya hem priz linyesi olarak ayrı hem de aydınlatma linyesi olarak ayrı ayrı çekildi. Alçıcılar yine her zamanki gibi basmışlar kasaların içlerine. Kapakları da var ama kırıyorlar abi. Basıyorlar. Onları arayıp buluyoruz tekrar. Banyolar, ıslak zeminler hep ayrı ayrı çekildi. Burası kurutma odası, çamaşır makinesi. Burası bir yatak odası, ebeveyn banyosu var. Burası yine büyük bir yatak odası, ebeveyn banyosu, soyunma odası vesaire. Hep ayrı ayrı linyeler çekildi buralara. Arkada da bir küçük çocuk odası var. Buranın da yine prizleri ve aydınlatma linyeleri ayrı ayrı çekildi arkadaşlar. Bayağı detaylıca kablolarımızı çektik. İnşallah uzun ömürlü kullanırlar. Evet, dairemiz büyük olduğu için çok fazla sigorta ve dengeli bir şekilde dağıtmaya çalıştık. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi panomuz şu anda bu aşamada, kapakları vesaire gelecek, takılacak inşallah. Dostlarım, daire sigorta panosu ve zayıf akım panosu güzel bir görselle birlikte nasıl toplanıyor, bunu sizlere anlatmaya çalıştım. Kendi işimden örnek vererekten. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.